Varsa beni kötü anlatan, vardır yarası kanayan. Ben her zaman sahnedeyim. Dostuma da, düşmanıma da. İyi seyirler. Devam.
Trap var.
Mid var, mid kalabalık. Haha, aptal.
Sage midde kanka.
Bu doğumuna A F K doğumunu görmüyor.
Maymun.
Ben midde Sage midde. İkisi de midde.
Maymunu vurdum ya.
Ben dönüyorlar dönüyorlar. Hayır dikkat.
Double door.
Ben midde salıyorum tekrar bırakırız.
Double önü mid var.
Aa yok.
Birini vurdum da. Neyse. Kalabalık double.
Girdi kanka.
Spike A'da düştü. Spike A orada. A'da birden ayakta kalan son yok edemezsiniz.
Vuram. Nasıl gidiyor?
Çok çabuk ölüyor bunlar ya.
Spike yerleştirildi.
Can da yok. Hı, bekliyor zaten.
Spike yerleştirildi.
Yakın bakıyor aradan. Ananı ya. Bir şey half H P. Kör attı.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi yemiş ya Omen.
Spike yerleştirildi.
Tipe baksana ya.
Spike yerleştirildi. Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
kırk yedi. Short oynayayım beyler. Bir tık hızlı.
At at girer.
Aldım. Sage can lazım ama.
Fade orada, Fade orada.
Eyvallah.
Hayır hayır abi çık.
Bir düşman kaldı.
Tamam, plantle. Sage.
Ha kanka bitti bitti.
Heaven.
C T.
Fazla uzaklaştım.
Gösterme. Gösterme, kapalı kal, hayvandaydı adam en son. Aşağıdan geldi. Nice.
Çok mal bir takım ya.
Işınlayıcı tuzağımı buldular.
Abi yalana bak, altmış beş yedi ya. Double door. Biri de A'dan açılıyor. Tamam. Biri half H P, biri de A'dan açılıyor. Long dikkat. Double'a girmiş. Silah var. Alırlar ya.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Arka.
Çok iyi.
Beni vurdu yine. Beni kal.
Backside seksen.
C'de düştü.
Backside.
Yardım backside'dan. N T.
Mükemmel.
Var var. Ulti var. Dur. Körle oynayalım.
Işınlayıcı hazır.
Nice.
Evet B'deydi.
Var. Dikkat.
Short dikkat bak. Smoke var. Sol sol dikkat.
Lan.
Ördüm. Kuralım beyler bombayı.
Bir düşman kaldı.
Arka tuzak patladı ha. Nice.
Evet.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim
Tamam şunu midi kıralım ama daha da uyanmasınlar.
Jet ise silah atayım.
Burası iş görür.
B Marshall.
Böyle iyi.
Duvar atmadı B kanka.
Ne görecekler ki?
Var, öldü.
Nice.
Var var, C var. Vurdum bir iki tane. Nice.
Menzil dışında. Işınlayıcı hazır.
Ben video duvarladım.
Maymuna bak ne yapıyor. City var, City. Chamber City'de.
Ne olur bende.
Bir düşman kaldı.
Chamber da orada, Chamber da orada. Windows'da maymun. Windows'da mı maymun?
Yok.
Mermi bitti lan. Oğlum <laughs> mermi bitmiş. Nice nice.
Ekolar. Bunu yüksel.
Burası gayet uygun. Hazır ve nazır.
Oynuyoruz ufaktan.
Öyle önemli.
Yakın ya. Ben B'yi alayım. Gösterme Jet. Sage dikkat kanki. Bu yavşaklar A yapmasın.
A yapacak.
Son otuz saniye.
Mid var. B B B B.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bu kadar. Eyvallah.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Burası gayet uygun.
Dolduruyorum.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Mid kıralım ya. Mid. Direkt açılıyorlar. Mo dikkat açılır.
Nice. Ben gel C C C. C dört net.
Hazır ve nazır.
Nice.
Spike'ımız düştü.
kırk kanka kırk.
Double door bir dakika.
Baksana.
C'de düştü.
Seti double door.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Sete sete.
İki kanka.
Gel birlikte oynayalım gel. Nice.
Nice. Eline sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Sizin de.